Neyle devam edelim?
Bu arada çiftin yani içeriden gelen bilgilere göre bu kadar zaman süre içinde henüz birbirleriyle görüşmediler. Tabii onlar da bir kurallar çerçevesinde belirleniyor. Boşanacaklarına dair bir iddia ortaya atıldı. Ki ilişkileri henüz 17'sinde lise yıllarında başlamıştı ve birbirlerine büyük bir aşkla ve sevgiyle bağlı iki insan. Şimdi Engin Polat bu söylentileri kendisini ziyarete gelen avukat arkadaşı aracılığıyla cevap vermiş ve ne diyorlar?
Boşanma söylentilerine.
Ne diyor Engin Polat? Boşanmıyoruz, Dilan'ı çok seviyorum demiş. Bu bilgiyi de fenomen Canan Toprak duyurmuş sosyal medya hesabından. Eşimi çok seviyorum, hiçbir şekilde <coughs> boşanmak istemiyorum diyor ama henüz cezaevinde görüşmüş değiller. 7 Kasım'dan itibaren ya da 6 Kasım'dan itibaren cezaevindeler.
Canan Toprak onların dışarıdaki eli ayağı dili sözcüsü oldu. Daha önce de hatırla, Dilan Polat'la hamilelik iddiası ortaya çıktığı zaman yine Canan Toprak'tan bir açıklama gelmişti.
Evet.
Dilan hamilelik iddialarını yalanlıyor, öyle sürekli de fenalaşıp revire kaldırılmıyor demişti. Şimdi yine boşanma iddiaları gündemde. Boşanma iddiaları da nasıl çıktı derseniz, boşanma iddiaları şöyle çıktı. Yani Müge, biz duymadık.
Evet.
İddia şu: Engin Polat bir kadınla berabermiş. O kadın Engin Polat'tan hamile kalmış. Bu gerçeği cezaevinde duyan Dilan Polat günlerdir ağlıyormuş, gözyaşı döküyormuş. Böyle bir iddia. Yani bu iddia sonrasında zaten boşanma söylentileri geldi.
İddialar birbirini kovalıyor.
Onlar içerideler ama dışarıda dedikodu kazanları kaynıyor diyebiliriz.
O başka şeyler de söylendi. O başka şeyleri de arkadaşları ya da avukatları aracılığıyla soruyor, öğreniyoruz ya da orada yetkililere sorup öğrenen gazeteciler tarafından, haberciler tarafından.
Müge, onlar kolay kolay boşanmazlar.
Yok. Evet, evet. Hele
20 yıllık bir geçmişten bahsediyoruz.
bu süreçte hiç.
Ve yokluk zamanından beri beraberler. Hani varlık vardı da yokluğa düştüler gibi bir durum yok. Onlar yokluk zamanından beri, kötü günlerinden bu yana beraberler.
Yani kader ortaklığı yapmışlar şimdi.
Aynen öyle, ben kolay kolay boşanacaklarını, ayrılacaklarını da hiç düşünmüyorum.
Yok. Evet, aynı fikirdeyim.
Bu arada Dilan Polat da hakaret içerikli mesajlarla ilgili de harekete geçti. Dün Emrullah da bizim yayınımızda söyledi. 300 hesapla alakalı değil mi? 300 hakaret içerikli hesapla ilgili düğmeye bastılar.
Evet.
Uzlaşma bürosuna gidilecek ve uzlaşma bedeli de en az 30 bin lira.
Uzlaşmada 30 bin ve kazanılan ücret de avukatın hesabına yatırılacakmış. Herhalde avukatlık masrafları falan da o arada çıkacak.
9 milyon lira.
Bu arada 9 milyon tutuyor.
9 milyon lira.
Bu arada uzlaşmazsanız ne münasebet kardeşim, açın davanızı derseniz de daha büyük paralarla karşınıza çıkacaklar. Evet, herkes bir yerden kazanmaya, tutturmaya çalışacak.
Evet. Kazanmaya başlıyor.
Evet, şimdi gazeteci Emrullah Erdinç efendim önceki gün yayınımızda Polatların gizli tanık statüsüne girmesi durumunda neler olabileceğini anlatmıştı. İşte hayatları değişecek, kimlikler değişecek, yüzleri de estetikle değişecek demişti. Biz de bunun üzerine demiştik ki zaten fenomenlerin hepsi o kadar değişmişler ki daha ne kadar değişecekler demiştik.
Ha. Evet, doğru.
O değişimlere bir göz atalım.
Şimdi bir itirafta bulunmak istiyorum. Biz ünlülere haksızlık etmişiz bugüne kadar.
Kesinlikle.
Çünkü bazen hani yanaklarına işte dolgu koyduruyorlar, dudaklarına, yok işte silikondu, botokstu.
Dolgu.
Aa değişmişler, ay tanıyamayız. Ay siz arkadaşınızı tanıyor musunuz? Hani falan. Ya bunlar, onlar ünlüler. Şu yaşanılanlar karşısında son derece makul, doğal ve masum kaldılar. Yani Sezgin Polat'la Şulemsi'nin değişimi, değişim de değil. Bu hani kentsel dönüşümler var ya, bir apartman yıkılıyor yerine <laughs> başkası yapılıyor. Bir de apartmanı tanıyamıyorsun ya, öyle.
Ben de sana şöyle söyleyeyim.
Kentsel dönüşüm gibi.
Hani sanki tanık koruma programına dahil olmuşlar ve yüz estetiği geçirmişler.
Tabii.
Hani o programa dahil olsalar yani değil arkadaşı, annesi babası yolda görse bile Şulemsi'yi tanıyamaz, öyle söyleyeyim size ben.
Sezgin Bey'i de tanıyamaz.
Şulemsi o kadar değişmiş.
Evet.
Hande Erçel'in doktoruyla Şulemsi'nin doktorunu tebrik ediyorum. Ya bu kadar başarılı olamaz. Ve çok iyi bir değişim olmuş. Çok yakışmış estetikte Şulemsi'ye.
Şulemsi çok zaten hani bu olaylar patlamadan önce de aa ne hoş kız falan diyorduk da biz bir önceki halini ben şahsen bilmiyordum yani. İnanılır gibi değil.
Evet, çok değişmiş.
Evet.
Sezgin Bey de senin söylediğin gibi o da çok değişmiş.
Belki birkaç artist olayları, durumları bırakıp bana DM'den bana estetik doktorunu yazar mısın falan diyen çıkabilir yani.
Gençleşmiş adam. Çıkabilir.
Estetiğe meraklı isimler. <laughs>
Sezgin Bey'de de bak şimdi Gecekondu'da otururken ki böyle bir fotoğraf karesi var. Orada baktığın zaman diyorsun ki böyle 60 yaşında filan. Adamı para o kadar değiştirmiş ki hani bu görüntüsüne bile yansımış. Bir anda adam böyle 50'lerin başına gelmiş.
Şimdi normalde kadınlar seviyor estetiği. Yakıştıran da güzel yakıştırıyor. Taşıyabilene de bravo. Ama erkeklerin bu kadar estetiğe düşkün olmaları, hani burnunu yaptırırsın belki.
Seviyorlar ama.
Dişini de yaptırırsın. Diş de artık estetik mi bilmiyorum. Ama bu kaşından tut
Evet.
yüz kemiklerine kadar yani. Değil mi?
Bakın burada Sezgin abi. Hani Sezgin amca.
Sezgin amca. Mahallenin Sezgin amcası.
Yolda görseniz hani babacan Sezgin amca. Bereste başında. Sonra gelsin zaten ev bile değişmiş.
Ha, sonra Sezgin amcanın,
Burada abi diyemezsin. Sezgin falan oluyor yani direkt.
orada da Sezgin amcanın evi, burada Sezgin Bey ve malikanesi.
Ha Sezgin Bey doğru.
<laughs> Malikanesi.
Sezgin de diyemezsin artık, Sezgin Bey o.
Evet, inanılır gibi değil.
Evet, fenomenlerin korkulu rüyası Murat Ağırel'in radarına bu kez Nevra, Şulemsi ve Tayyargil takıldı. İzleyelim.
Evet, Murat Ağırel gazeteci, çok değerli meslektaşımız, bu işin sonuna kadar tehdit alsam dahi bırakmayacağım diye de ilan etti. Çünkü bu konuyla ilgili bilgi veren, yorum yapan, soru soran gazeteciler, haberciler bir süre sonra sosyal medya hesaplarından ya da kendilerine ya da aile bireylerine gelen garip telefonlarla tehdit alıyorlar.
Ve tehdit de edilmiş de zaten.
Ama Yüce Türk Adaleti teslim ettiğinde tehdit eden hattı, numarayı, onların da enselenmesi an meselesi.
Murat Ağırel efendim Polatlar yüzünden tehdit edildiğini açıkladı. Sizin önünüzde eğilmem dedi. Kirli paranın sahibini sorguladıkça malum odaklar harekete geçti. Akılları sıra beni tehdit ve baskı ile yönlendirmeye çalışıyorlar. Sosyal medyadaki tetikçileriyle kara paranın kaynaklarından biri olan sanal bahis işi yokmuş ve ismi geçen kişiler suçsuzmuş algısı yaratmaya çalışıyorlar. Ay, VTR'ymiş, dinleyelim hatta.